Merhaba arkadaşlar, yedinci hafta spor toto tahminlerine hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi sizlere kupon hazırladım ve buradaki görüşlerimi de göstereceğim arkadaşlar. Ee, kupon yapmadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi buradaki ilk maçımız Denizli Beşiktaş maçı. Beşiktaş bu hafta banko görünüyor arkadaşlar. O yüzden tek geçiyorum. Fener Trabzon maçında ise yine aynı şekilde Fener'i banko görüyorum. Erzurum Galatasaray maçında kapatmak isteyenler kapatabilir ama benim buradaki ilk tercihim sıfır ve iki. sıfır iki çifte şans olarak veriyorum arkadaşlar. Kasımpaşa Göztepe maçında ise Kasımpaşa'yı tek geçiyorum. Düşük bir kupon yapacağım. Ee, üstünü siz tamamlamak isterseniz tamamlayabilirsiniz. Kendi yorumunuzu da katabilirsiniz arkadaşlar. Ee, direkt veriyorum kuponu. Aynı o şekilde oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü dediğim gibi her hafta olduğu gibi on bir, on iki, on üç sizlere maç veriyorum. Bu haftada, yani geçtiğimiz haftada sizlere on birlik maç vermişim. on birde kalmışız. Ankaragücü Hatay maçında ise arkadaşlar benim buradaki ilk tercihim Ankaragücü. Tabii çiftelemek isteyenler sıfırda verebilirler. Antep Konya maçında ise yine ilk tercihimiz beraberlik ve Konya olarak görünüyor arkadaşlar. sıfır iki çifte şans. Ee, ve sizlere ayrıca bunun yine iddiasını çıkardım arkadaşlar. Yani on beş tane maçın. Onları da göstereceğim. Başakşehir Antalya maçında ise arkadaşlar benim buradaki ilk tercihim Antalya. Antalya'dan yana. Ee, hani çiftelemek istiyorsanız da tabii Başakşehir'e de verin. Ama Antalya alacak gibi duruyor. Bilginiz olsun. Sonra sürpriz vermedi demeyin yani. Malatya Gençler Birliği maçında ise arkadaşlar Malatya alır gibi görünüyor. Yine çiftelemek isteyenler bir iki oynayabilirler. Alanya Fatih Karagümrük maçında ise yine benim buradaki ilk tercihim Fatih Karagümrük. İkinci tercihim ise beraberlik arkadaşlar. sıfır iki çifte şans. Alanya'ya vermiyorum. Sivas Rize maçında ise tabii ki Sivas maçı alacaktır gözüyle bakıyorum arkadaşlar. Ve West Ham Manchester City maçında ise arkadaşlar benim buradaki ilk tercihim West Ham. İkinci tercihim de tabii ki e, beraberlik. City'ye vermiyorum. Zar zor bir gol attı geçen hafta zaten.
Manchester United Chelsea maçındaki ilk tercihim yine beraberlik, ikinci tercihim ise Chelsea'den yana. Liverpool bu haftanın bankosudur. Tabi Sheffield alırsa çok büyük bir sürpriz olur ama Liverpool alacaktır arkadaşlar. Arsenal Leicester maçında ise yine ilk tercihimiz Arsenal'dan yana. Barcelona Real Madrid'deki ilk tercihimiz ise beraberlik arkadaşlar. Ama Barcelona bir tık daha önde görünüyor. İkisi de bu sene çok berbat bana göre. Ve bu haftaki tercihimiz altmış dört liralık kuponumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle kaydedip göstereyim isterseniz. Ve diğer kuponları da göstereceğim sizlere. Şimdi bu yaptığımız kupon şöyle bakın. Yavaş yavaş kaldırıyorum. Bu hafta güzel bir devir var. bir buçuk milyona yakın. Umarım sizler için güzel bir hafta olur. Ee, şimdi şöyle düşük bir kupon daha yapmışım. Onu da göstereyim arkadaşlar. Denizli Beşiktaş, Beşiktaş iki, Fener bir, Galatasaray sıfır, Göztepe bir iki, Hatay bir iki, Antep Konya sıfır, Başak Antalya sıfır, Malatya bir sıfır çifte şans, Fatih Karagümrük sıfır iki çifte şans, Sivas bir, Manchester City Chelsea maçı sıfır iki çifte şans, Liverpool tek, Arsenal bir iki çifte şans, Barcelona bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş gösteriyorum. beş yüz liralık bir kuponumuz var. Şöyle bakın, Beşiktaş iki, Fener bir, Galatasaray sıfır iki. Aslında Galatasaray kapanması gerekiyor diye düşünüyorum ama sıfır iki vermişim. Kasımpaşa bir, Hatay maçı kapalı. Konya sıfır iki, Başak kapalı. Malatya bir, Fatih Karagümrük Alanya maçı bir iki çifte şans. sıfır ikide oynanabilir. Sivas bir, West Ham bir iki, Manchester United bir sıfır çifte şans. Liverpool tek, Arsenal bir iki çifte şans, Barcelona bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Bu da beş yüz yetmiş altı lira kuponumuz zannedersin. Şöyle ki de yüksek bir kuponum var. Onu da göstereyim sizlere. Ki bu kupona nedense bilmiyorum on dört garantili diyorum. Yani bir maç değiştirerek oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Beşiktaş bir iki, Fener bir sıfır çifte şans, Galatasaray maçı kapalı, Kasımpaşa tek, Ankara Hatay kapalı, Konya sıfır iki, Başak bir iki, Malatya bir, Karagümrük tek, Sivas bir, West Ham Manchester City bir iki çifte şans, Chelsea maçı sıfır iki çifte şans, Liverpool tek, Arsenal bir iki çifte şans ve Barcelona bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani burada değiştirilmesi gereken Başak maçı berabere bitebilir. Ee, olabilir yani her an her şey olabilir. Öbür hafta bakacağız. Şimdi geri geliyorum. Kuponların hepsini vermişim. Benim dediğim bir kuponum var. Hemen hemen altmış dörtlükle aynı zaten. Bunu göstermek göstereyim. Bu da benim yani oynayacağım bir kupon. Ee, şöyle ki ilk kuponda Beşiktaş, Fener ve Galatasaray, Galatasaray sıfır iki oynamışım. Kasımpaşa tek oynamışım. Ankara Gücü'ne bir sıfır çift oynamışım. Konya'ya bir sıfır çift oynamışım. Antalya'yı tek geçmişim arkadaşlar. Malatya, Karagümrük'ü tek geçmişim. Rize maçı kapalı. West Ham, Chelsea sıfır iki, Liverpool tek, Leicester tek ve Barcelona'ya bir sıfır çifte şans oynamışım arkadaşlar. İkinci kuponda da Arsenal Leicester maçını değiştirmişim. Gördüğünüz gibi bir. West Ham City maçını değiştirmişim. City'ye iki vermişim. iki. <clears throat> Ve Hatay ve Konya maçına da iki iki geçmişim arkadaşlar. Yani dört tane maçı değiştirmişim. Yani ilk kupon on birde kalırsa şöyle düşünüyorum. Öbür kuponda da denk tutturursak eğer, yani ben bu şekilde oynuyorum genellikle. Ee, denk tuttuğu an oturur diye düşünüyorum ama belli olmaz tabii ki. Ve böyle bir kuponumuz var arkadaşlar. Bu da benim kuponum. Tabii değiştireceğim. Yani cumaya kadar bakacağım duruma göre, ona göre oynamayı planlıyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere şöyle on beş maçı çıkardım. Fakat on dört tane var. Hatay maçı henüz geçmemiş sisteme. Ee, oranlara göre çıkardım arkadaşlar. Kasımpaşa bir, West Ham bir, Konya sıfır, Barcelona bir, Başak Antalya iki, Galatasaray sıfır, Chelsea sıfır, Liverpool bir, Malatya bir, Karagümrük iki, üç altmış oranı var. Fener bir, Arsenal bir, Beşiktaş iki, Sivas bir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da oranlara göre çıkardığım iddaa kuponu diyebilirim.
Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Hani bunu iddiaya pardon tutoya yazıp çifteleyebilirsiniz. Ee, yani tutma ihtimali yükselir diye düşünüyorum. Elimden geldiğince sizlere yardım etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışıyorum. İnanın bana iki gündür bu maçları çalışıyorum ama e, ters sonuçlar çıkabiliyor bildiğiniz gibi. O yüzden de böyle kuponlar veriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.